Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz K P S S Ortaöğretim Memur Alımı. Yeni bir ilan geldi. Bugün geldi bu ilan arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle beraber bu ilanın detaylarını tek tek inceleyeceğiz. İncelemeden önce şunu da söyleyeyim sizlere. Bu tip ilanları devamı için kanala abone olup takipte kalabilirsiniz. E, bu arada bu ilanımızda arkadaşlar K P S S şartı var ama puan şartı yok. Yani misal diğer ilanlarımızda elli puan ve üzeri, altmış puan ve üzeri şartlar vardı. Bunda sadece sınava girmiş ve puan almış olmanız yeterlidir başvuru için. Ve diğer başvuru şartları burada yazıyor. Siz videoyu durdurup buradaki şartları okuyun. Şimdi tek tek mesleklere bakalım. Baktığımızda hemen buradan elektrik teknisyen alımı yapıyorlar. Burada da başvuru şartları var. Ben bu başvuru şartlarına çok dokunmayacağım. Siz kendiniz bakabilirsiniz. otuz beş yaş sınırı da var burada. Dikkat edin buraya. Burada da kontenjan ve hangi K P S S'den aldığı yazıyor. Burada aynı şekilde teknisyen yapı tesisat, sıhhi tesisat alımı yapıyorlar. Devam ediyorum. Bakalım başka koruma ve güvenlik görevlisi erkek altı tane alım yapıyorlar. Burada da hemen başvuru şartları var. Özel başvuru şartları bunlar. Size uyuyorsa başvurunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki şartların hepsinin sizde olması gerekiyor. Bir tane dahi eksik olursa başvuru yapamıyorsunuz. Bunu size söyleyelim. Ondan dolayı bazen arkadaşlarımız soruyor. Devam edelim. Burada da aynı şekilde kadın alımı var. E, lise düzeyinde tekrardan. O koruma ve güvenlik görevlisi. Burada baktığımızda şartları görebiliyorsunuz. Bu arada şimdi bazı arkadaşlarımız soracaktır. Hocam bu hangi ilan, hangi kurum alımı yapıyor? Yorum kısmında bırakacağız. Oradan yorumlardan bakabilirsiniz sizler de. Devam edelim. Burada baktığımızda destek personel temizlikçi alımı var. Kadın temizlikçi alımı var. Bir kişi. Burada da başvuru şekli aynı şekilde yazıyor. Tek tek inceleyin. Size uygun olanlara başvurun. Burada baktığımızda destek personeli yine liseden. K P S S P doksan dört lise demek arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Biz yeni takip eden arkadaşlarımız için söyleyelim. Burada da başvuru şartları detaylarıyla yazıyor. Aynı şekilde baktığımızda bir personel alımı daha var. Her e, alımın e, başvuru şartları değişiyor. Ondan dolayı hepsine detaylı bakın. Burada misal gene liseden temizlik görevlisi erkek alımı ve kadın alımı var. Erkek sekiz tane, kadın dokuz tane alım yapıyor. Burada da erkeklerin başvuru şartları ve kadınların başvuru şartları yazıyor. Videoları durdurup bu şartları detaylı olarak okuyabilirsiniz. Burada da lisans alımı ile ilgili büro personeli ve bölümleriyle ilgili bilgi veriliyor. Bu şekilde ilanlar geldikçe her gün kanalımızda sizlere paylaşacağız. Kanala abone olup takipte kalırsanız atanma ihtimalinizi artırırsınız. Aklınızda olsun. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.